Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mercimekli pırasalı börek yapacağız. Unsuz ve yufkasız bir börek. Tamamen sağlıklı, karbonhidrattan uzak. Bunun için bir baş soğanımızı, iki üç adet yeşil soğanımızı tavamıza doğrayıp alıyoruz. Yine üç dört dal pırasamızı da ekliyoruz. Kavuracağız yumuşayıncaya kadar. Evet, pırasamız, soğanımız bir yanda kavrulurken bir derin kaba iki yumurta ekliyoruz. İçerisine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Pul biber, karabiber, karbonat ve bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce harmanlayacağız çırpıcımız yardımıyla. Tavamıza bakıyoruz. Pırasamız ve soğanımız yumuşamış. Artık altını kapatabiliriz. Ee, içerisine yumurtalı yaptığımız karışımı ilave edeceğiz. Bir yandan da yeşil mercimek haşladık. Bir su bardağına yakın ilave edeceğim ben yeşil mercimeğimi. Bir güzel hepsini harmanlayacağım. Ardından sıvı yağ sürdüğüm küçük borcam kabıma bir güzel yerleştirip iki yüz derece fırında otuz dakika pişireceğim. Çok lezzetli, sağlıklı beslenme kararı aldığınızda karbonhidrattan biraz uzak durmanız gerektiği dönemlerde börek alternatifi yerine geçecek oldukça lezzetli bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.